Bugün Lübnan'da yaşanan ve tüm dünyayı şok eden olay hakkında konuşacağız. Son günlerde Lübnan'da peş peşe gelen patlamalar herkese endişelendirdi. Önce Hizbullah'a ait olduğu iddia edilen binlerce çağrı cihazları, ardından telsiz cihazları patladı. Bu patlamalarda en az yirmi bir kişinin ölümüne ve üç binden fazla kişinin yaralanmasına neden oldu. Peki bu olay nasıl gerçekleşti? Önce bu cihazları tanımlayalım. Bu cihazlar Apollo R dokuz yüz yirmi dört adında bir çağrı cihazı. Tayvan merkezli Gold Apollo şirketi tarafından üretilmekte. Ama Gold Apollo şirketi bu olaydan sonra yaptığı açıklamada infilak ettirilen çağrı cihazlarının kendisinin üretmediğini ve marka lisansı verdikleri B A C isimli bir firmayı işaret etti. B A C, Macaristan başkenti Budapeşte'de bulunan şirket tarafından üretildi ama hala da B A C tarafından resmi bir açıklama yapılmadı. İddiaya göre İsrail hükümeti Hizbullah'ın haberleşme sistemlerini hackledi ve patlamaları uzaktan kontrol etti. Bu korkunç senaryonun amacı ise Hizbullah'ın karşı saldırı yapmasını engellemekti. İsrail tarafı bu konuda sessizliğini korudu ama bu çağrı cihazları lityum iyon pil kullanmakta. Lityum iyon pillerde asla böyle bir büyük patlama olamaz. Bu patlamalar çok büyük ihtimalle pillerden kaynaklanmıyordu. Muhtemelen tedarik zinciri sırasında bu cihazlara patlayıcı yerleştirildi. Zaten geçen zamanlardaki haberlere göre Hizbullah'a yeni çağrı cihazları teslim edilmişti. Muhtemelen bu olay o teslimat sırasında gerçekleşti. Eğer bu tedarik zinciri saldırısı ise bu saldırı yıllarca sürmüş olabilir ve Mossad didik didik çalışarak bu cihazlara patlayıcı yerleştirmiş olabilir. Tedarik edilecek malların içine fark ettirmeden patlayıcı yerleştirmek çok büyük bir operasyon. Gerçekten dünyada böyle bir operasyonun bir örneği bulunmamakta. Ancak önemli olan soru şu: bu olay yalnızca Lübnan'la mı sınırlı? Çağrı cihazları ve telsizlerin uzaktan patlatılabilmesi dünyanın diğer bölgelerinde de aynı tehlikede olup olamayacağı konusunda ciddi endişeler yarattı. Bizim kullandığımız cihazlarda da bu tarz saldırıya maruz kalabilir mi? Bilgisayar korsanlarının yetenekleri giderek artması ve bu cihazların birbirine bağlı olması bu tür saldırıların yaygınlaşacağı anlamına mı geliyor? Hayır, kesinlikle o anlama gelmiyor ve bu konuda içiniz rahat olabilir. Çünkü bizim cihazlarımızda, yani normal cihazlarda hiçbir şekilde pillerinde patlayacak bir madde bulunmuyor. Hackerlar bizim cihazlarımızı ele geçirse bile bu derece bir patlama yaratamazlar. En fazla cihazımızı bozabilirler. O yüzden Bu olay çok büyük ihtimalle tedarik zinciri saldırısı. Teknoloji hızla ilerliyor. Ancak bu ilerlemenin bir de karanlık yüzü olduğunu unutmamak gerekiyor. Biz de dikkatli olmalıyız. Kişisel ve kurumsal cihazlarımızı koruma altına almalıyız. Asla kendi kimlik bilgilerimizi veya cihazlarımızın özel bilgilerini sosyal medya gibi açık platformlarda paylaşmamalıyız. Bu olayla ilgili düşünceleriniz neler? Siz bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu olay nasıl yaşandı? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.